Nurul İzah Oruç altı. Faslun fimen yecibu aleyhil imsaku esna'en nahari. Oruçlu gibi davranması vacip olanlar. Yecibu vaciptir ne? El imsaku oruca münafi şeylerden geri durmak. Ne zamanda? Bakiyetel yevmi günün kalanında kime vaciptir? Alamen öyle kimseye ki fesede bozulmuştu neyi? Savmuhu orucu daha kime vaciptir? Ve ale haizin hayızlıya daha ve nüfesae nifas olana onlar ne oldukları halde tahure ta temiz idiler. Ne zamanda? Ba'de tulu'il fecri fecrin doğuşundan sonra daha kime vaciptir? Ve ala sabiyyin küçük çocuğa öyle çocuk ki belaga buluğa erdi. Buluğa erdi daha kime vaciptir? Ve kafirin kafire öyle kafir ki esleme Müslüman oldu. Ne zaman? Ba'de tulu'i fecrin doğuşundan sonra ve aleyhimu bu kişilere vaciptir ne? El kaza'u orucu kaza etmek illa el ahirayni ancak son ikisi kaza etmez. Faslun fima yukrahu lis-saimi ve ma la yukrahu ve la ve ma yustahabbu ma yukrahu lehu. Oruçlu için mekruh olan, olmayan ve müstehap olan şeyler. Mekruh olan şeyler. Kurihe mekruhtur kim için? Lis-saimi oruçlu için ne? Seb'atu eşya yedi şey. Zevku şeyin bir şeyin tadına bakmak. Ve mazguhu bir şeyi çiğnemek ne olduğu halde bila uzrin özürsüz. Ve mazgul ilki sakız çiğnemek. Vel kubleti hanımını öpmek. Vel mubaşeretu hanımıyla oynamak. Bu ikisi hangi durumda mekruhtur? İllem ye'men şayet emin olmazsa ne hakkında? Fihima bu iki şey hakkında ne üzere emin olmazsa ala nefsihi kendisi üzerine neyden emin olmazsa el inzale menisinin gelmesinden daha evvel cima'a veya cima etmekten bu görüş neye göre? Zahiri rivayeti zahiri rivayedeki fetvaya göre ve cem'ur riz ve cem'ur riki tükürüğü biriktirmek. Nerede? Fil femi ağızda. Sümme ibtila'uhu sonra da yutmak mekruhtur. Daha ve ma öyle şeyler mekruhtur ki zanne kişi zannediyor. Ne zannediyor? Ennehu o şeyler nedir? Yuz'ifuhu onu zayıf düşürecek. Ne gibi? Kel fasti kan aldırmak. Daha vel hicameti hacamat yaptırmak. Ma la yukrahu lehu mekruh olmayan şeyler. <clears throat> Ve tis'atu eşya'e dokuz şey nedir? La tukrahu mekruh değildir. Kim için? Lis-saimi oruçlu için el kubletu hanımını öpmek vel mübaşeretu hanımıyla oynaşmak ne olduğu halde ma'al emni kendinden emin olarak ve dehnuş şaribi bıyıkları yağlamak vel kuhlu sürme sürmek vel hicametu hacamat yaptırmak vel faslu kan aldırmak ve sivaku misvak kullanmak ne zaman? Ahiren nahari günün sonunda. Bel huve bilakis misvak kullanmak nedir? Sünnetün sünnet sünnettir. Ne gibi? Ke evvelihi günün başında olduğu gibi misvak ne olduğu halde velev kâne ratben yaş taze de olsa ev meblulen veya ıslatılmış olsa da ne ile? Bilmai su ile vel mazmazatu mazmaza yapmak vel istinşaku burna su vermek ne olduğu halde li gayri vuzu'in abdest dışı sebeplerle vel igtisali gusletmek ve teleffüfü sarılmak neye? Bissevbi elbiseye öyle elbise ki mübtellin ıslatılmış ne için sarılmış? Litteberrudi serinlemek için bu görüş ne olduğu halde alel mufta bihi kendisine fetva verilecek görüş olarak ve yustahabbu müstahaptır kim için lehu oruçlu için ne? Selâsetü eşyaya üç şey. Es-suhuru sahur yapmak ve te'hiruhu sahuru geç yapmak ve te'cilul fıtri orucu vaktinde açmak ne olduğu halde fi gayri yevmin gaymin bulutsuz günde iken. Meta yubahu el fitru orucu bozmak ne zaman mübah olur? Limen hafe korkan kişi için caizdir. Neden korkan? Ziyadetel marazi hastalığının artacağından daha ev but el bur'i veya iyileşmesinin yavaşlayacağından ne caizdir? El fitru oruç tutmamak daha kim için caizdir? Veli hamilin hamile için daha ve murzi'in emziren için öyle emziren ve hamile ki hafet korkuyor. Neden? Nuqsa nuksanel akli akıl sağlığından daha evil helak evil helake veya helak olmaktan daha evil maraza hastalıktan kim için? Ala nefsiha kendisi için daha ev velediha veya çocuğu için çocuk ne olduğu halde neseben kâne ev raza'in nesepten çocuğu da olsa süt çocuğu da olsa vel havfu korku öyle korku ki el mu'teberu İtibar edilecek olan nedir? Ma öyle bir şeydir ki kâne oldu, ne oldu? Müsteniden dayanır oldu. Neye dayanır? Li galebeti zanni, zannı galibe ne olduğu halde bir tecribetin, tecrübeyle sabit olarak daha ev ihbari tabibin veya doktorun haber vermesiyle öyle, öyle doktor ki Müslümin, Müslüman daha hazıkın işinin ustası daha adlin ve adil velimen kişi için caizdir. Öyle kişi ki hasale oldu. Kim için lehu onun için ne oldu? Ataşun şedidun şiddetli susuzluk daha ev cu'un veya açlık, öyle susuzluk ve açlık ki yuhafu korkulur. Neden? Minhu ondan dolayı. Neden korkulur? El helaku helak olmaktan.